Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüz dur siperi. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
30 Ağustos'a 1919'da başladık ve 30 Ağustos'ta büyük bir zaferle bitirdik ve daha sonra da Cumhuriyet'in kuruluşuna geçtik. Biz de yavaş yavaş yükseldik ve Mustafa Kemal ve arkadaşları 30 Ağustos'ta büyük bir zafer kazanarak 7 düvele karşı büyük bir zafer kazandı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu damgaladı. Atamızın bize çizdiği yolda birlikte kol kola yürürsek aşamayacağımız bir engel yok. Onun için 30 Ağustos çok önemli. Bayramınız kutlu olsun.